Evet gençler, şimdi sona doğru geldik artık, sınava bir hafta gibi süremiz kaldı. Dedik ki sistemlerden karma sorular ve birkaç da tekrar yaparak devam edelim inşallah. Şimdi burada çıkan soru duyu organlarıyla kulakla ilgili olduğu için ben kulağı bir özetlemek istedim bu sorudan önce. Şimdi kulakta biliyorsunuz dıştan içe doğru dış kulak, orta kulak ve iç kulak diye kısımlarımız var. Dış kulakta işte kulak kepçesi, kulak yolu, kulak zarı gibi kısımlar bulunuyor. Orta kulakta biliyorsunuz iki tane olay var. Birisi çekiç ve üzengiden oluşan ses olayı. Çünkü bunlar kulak zarının aldıkları titreşimleri artırarak ne yapıyorlar? İç kulağa iletiyorlar. Bir de orta kulakta östaki borusu dediğimiz, değil mi, yutağa bağlı olan bir bölüm var. Bu da basıncı ayarlıyor. Basınçla alakalı bir bölümdür. Bunu da hatırlatalım. Östaki borusu basınçla alakalı. Buraya da yazalım not olarak. İç kulakta ise yarım daire kanalları tulumcuk kesecikten oluşan dengeyle ilgili bir bölümümüz var. Burası dengeyle alakalı. Buradaki tulumcuk ve kesiciğin içerisinde otolit taşları bulunuyor. Kalsiyum karbonattan yapılmış otolit taşları var tulumcuk ve kesiciğin içerisinde. İşte vücudun dengesinin ayarlamasını biliyorsunuz. Buradaki yarım daire kanalları, tulumcuk ve kesicikten gelen uyartılar biliyorsunuz sinirlerle, duyu sinirleriyle alınarak nereye götürülüyor? Beyine götürülüyor. Beyine götürülürken talamustan geçer mi geçmez mi onunla ilgili de söyleyeyim size. Talamus biliyorsun bütün duyuları topluyor ama koku duyusu hariç, koku haricindeki bütün duyuları değil mi, beyin kabuğuna iletiyor ve beyin kabuğunda işitme gerçekleşiyor. Ama bu dengeyle ilgili kısımlar biliyorsunuz öncelikle nereye gidiyor? Beyinciğe gidiyor. Beyincikte denge merkezi olduğu için beyincikle beraber yarım daire kanalları tulumcuk ve kesecik ne yapıyor? Bu dengeyi sağlama işine yarıyor. Ayrıca iç kulakta salyangoz dediğimiz bölümde de 3 tane kanal var. Vestibüler, timpanik ve kohlear kanallar var. Buradaki kanallardan vestibüler ve timpanik kanalda perilenf sıvısı bulunuyor içinde. Kohlear kanal içerisinde ise endolenf sıvısı var. Endolenf sıvısı içerisinde bulunan korti organı işitme organıdır. İşitme organıdır. Biliyorsunuz işte bu korti organı ne yapacak? Duyu sinirleriyle talamusa geçecek ve talamustan beyin kabuğunda işitme olayı gerçekleşecek. Şimdi gelelim sorumuza. Soruda ne diyor?
Bir süre kendi etrafında dönen bir insanın sandalyeye oturduktan sonra baş dönmesi hissinin devam etmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Değil mi? Mesela çocuklar da yapar böyle dönerler <laughs> ama değil mi? Bu baş dönmesi devam eder yani. Bunun sebebini soruyor. Şimdi E şıkkına bakalım. Yarım daire kanallarının her birinin diğer ikisinde dik olarak konumlanmış olması demiş. Yani dik olması yeterli cevap değil. Yani yarım daire kanalları dengeyle alakalı ama dik konumlandı diye ne oldu? Yani dik olmaya mı gelecek? Alakası yok. Geçiyorum. Yarım daire kanalındaki sıvıda basınç dalgalarının genliği artması. Bu da <laughs> değişik bir cevap vermiş. Genliğin artması diye. Böyle bir ifade yok zaten. Silli duyu hücrelerinin beyinciye sinyal gönderememesi. Yani burada beyinciye sinyal devam ediyor. Çünkü devam ettiği için tam ayarlayamadığından sinyaller gidiyor ama düzensiz gidiyor. Onun için bu da yanlış. Östaki borusu basınç değişikliğini ayarlayamaması. Bunun basınçla bir alakası yok. Dengeyle alakası olduğu için bu da gider. Yarım daire kanallarındaki sıvının hareketinin devam etmesi. Evet, bu hareketler devam ettiği için yani oradaki sıvılar durgun hale gelene kadar ne yapıyor? Denge tam olarak algılanamıyor. Onun için cevabımız Adana oluyor. Burada da yine sinir sistemi ile alakalı bir sorumuz var. Yine sinir sistemi ile ilgili ben de size kısa bir hatırlatma yapmak istedim. Nöronların biliyorsunuz kısa uzantılarına dendrit diyoruz. İşte çekilen olduğu bölgeye hücre gövdesi diyoruz. Onun uzun uzantısı akson diyoruz. Akson etrafındaki kılıfa da miyelin kılıf diyoruz. Bir sinir hücresinin aksonu ile diğer sinir hücresinin dendritinin birleştiği nokta ise ne diyoruz? Sinaps noktası diyoruz. Peki uyartının iletim yönü nedir? Uyartıyı biliyorsunuz dendrit alır. Yani akson alamaz. Uyartıyı dendrit alır. Dendrit aldıktan sonra hücre gövdesine verir. Hücre gövdesinden aksona verilir. Aksondan sinaps noktasına gelir ve sinaps noktasında ikinci nöronun dendritine geçiş olur. Şimdi burada şuna dikkat edeceksiniz. Yani bir sinir hücresi içerisindeki uyartı dendritten aksona doğrudur. Ama sinaps noktasındaki uyartı aksondan dendrite doğru. Yani sorunun içerisinde bunu <laughs> yerleştirip sizi tuzağa düşürebilir. Buna da dikkat edelim gençler. Şimdi iletim hızıyla alakalı ifadeler de önemli. Peki iletim hızı biliyorsunuz uyartının şiddeti arttıkça impulsun iletim hızı değişmez. Bir kaydı. Ne kadar çok şiddetli olursa olsun iletim hızı sabit. Ama şimdi iletim hızı iki sinir hücresi arasında farklılık varsa değişiklik meydana gelebiliyor. Nedir o farklılıklar? Mesela akson çapının artması iletim hızını ne yapar? Artırır. Miyelin kılıf varsa iletim daha hızlı, yoksa iletim daha yavaştır.
Ranvier boğum sayısında azalması iletim hızını ne yapar? Artırır. Şimdi bu soruya geçelim. Aşağıdaki tabloda çeşitli hayvan gruplarına ait K, L, M, N ve P olarak adlandırılan nöronların bazı özellikleri verilmiştir. Tablodaki bilgilere göre K, L, M, N ve P nöronlarının hangisinde impuls iletimin en hızlı olması bekleniyor? En hızlısını bulacağız. Şimdi bu ifadelere göre akson çapı en fazla olan bu. Değil mi? Buna dikkat edelim. Ama miyelin var mı? Miyelin yok. O zaman K ile L gider. Geçelim MNP'ye. Akson çapı MNP'de üçünde de var miyelin kılıf ama en büyük çap T20 olan P'de var. Onun için cevabımız Edirne olacak. Geçiyorum bu soruyu da. Şimdi destek ve hareket sistemi ile ilgili yine bir sorumuz var. Şimdi bu bantlarda bir hatırlatmış olalım size. Biliyorsunuz 2Z çizgisi arasında kalan bölgeye sarkomer ismini veriyorduk değil mi? 2Z çizgisi arasında kalan bölgeye sarkomer diyorduk. Şimdi sarkomerde biliyorsunuz o Z çizgilerine bağlı olan şu aktin çubuklar vardır. Hemen ona tutunan. Ortada boşluk gibi duran miyozinler vardır. Aktinler arasında kalan boşluğa H bandı diyoruz. Miyozin Z arasında kalan boşluğa I bandı diyoruz. Miyozinin boyu da nedir? A bandıdır. Kasılma sırasındaki değişimlerle ilgili biliyorsunuz A bandı değişmez. A bandının değişmediğini biliyorsunuz değil mi? Dolayısıyla A bandı miyozinin boyu olduğu için hem aktin hem de miyozinin boyu değişmez. Bak buna da dikkat edin, farklı olarak koyabilir, değişmez. Onu da yazalım. H bandı daralır, hatta kaybolabilir. I bandı da daralır. Z çizgileri birbirine yaklaşır. Z çizgileri birbirine yaklaşır. Bir de kasın boyu kısalır, eni genişler ama hacmi, toplam hacmi ne yapmaz? Değişmez. Yani pazumuzu şişirdiğimizde değil mi? Şişiyor, öne doğru geliyor, boyu kısalıyor, eni genişliyor ama toplam hacimde değişim olmaz. Şimdi bu soruya geçelim. Şimdi soruda ne diyor? İnsanda çizgili kasla ilgili aşağıdaki şemada 1 ve 2 numaralı gösterilen geçişlerde gerçekleşen bazı olaylar gösterilmiştir. Bir de kas gevşemiş, iki de kas kasılmış. Biraz bakın önce genellikle kas kasılmışı insanlar düşündüğü için biri onu koymuş, biraz tuzak yapmış burada. Bu geçişlerdeki numaralı olaylar hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi kas gevşeyince kreatin fosfat miktarının azalması demiş. Yani azalabilir ama genelde kasılmada daha fazla konulduğu için onun için bunu eleyelim. İki Z çizgisinin birbirinden uzaklaşması demiş kasılırken Z'ler birbirine yaklaşır az önce dedik. Onun için Adana gitti zaten.
Asetilkolinin serbest hale geçmesi bu gevşemede olur. Çünkü kasa uyarı geldiği zaman biliyorsunuz kaslarla sinirlerin birleştiği bir nokta vardır değil mi? Motor plak noktası dediğimiz bu noktaya gelince sinir uçlarından asetilkolin salgılanır ve bu kasılma olayı gerçekleşir. Onun için bir gevşeme olduğu için ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz. Bu da gitti. İki Z çizgisinin birbirine yaklaşması diyor. Kas gevşerken değil, değil mi? Kasılırken bu oluyordu. Bu da gitti. I bandının boyunun uzaması kas gevşerken olabilir. Artı koyuyoruz. Asetilkolinin serbest hale geçmesi kas kasılırken oluyor. Artı. Kalsiyum iyonlarının aktin miyozin arasına girmesi kas gevşerken değil, kas kasılırken kalsiyum iyonları sarkoplazmik retikulumdan dışarı çıkar ve aktin miyozin arasına yayılır. Onun için bu da gitti. I bandının boyunun daralması demesi lazım. O da gitti. Cevabımız ne oluyor? Denizli oluyor. Böylelikle karma sistemlerle ilgili birinci bölümü bitirmiş olduk. Başarılarınızı <laughs> istiyoruz. Tabii ki Allah yardımcınız olsun. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve tavsiye etmeyi unutmayın. Hoşça kalın gençler.